Herkese selam arkadaşlar. Star İşığı kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ada Masalı dizisinin on ikinci bölümünün kamera arkasından görüntüler gelmeye başladı bile. Yepyeni görüntüleri sizler için video halinde derledim. Umarım beğenirsiniz. Dizinin on birinci bölümü yarın akşam Star T V ekranlarında yayınlanacak. Hepimiz heyecanla dizinin on birinci bölümünü bekliyoruz. Ada Masalı dizisine dair her şeyi kanalımda paylaşıyorum arkadaşlar. Diziye dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere.